Şimdi bugün isterseniz 2025 yılı bütçesinden bahsedelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bahar AKP'nin son baharı artık. Bundan sonrası kaos arkadaşlar, kaos ve kargaşa. Şimdi 3 ayrı noktadan AK Parti'ye büyük darbe geliyor. Dikkatlice izleyin. Birinci darbe değerli arkadaşlar Suriye konusunda gelecek. İkinci darbe ekonomi konusunda gelecek arkadaşlar. Üçüncü darbe siyasi konuda. Şimdi artık ne kadar şamata yapsalar da, ne kadar güzelleme, hamaset yapsalar da ekonominin sonuna geldik. Bu saatten sonra AK Parti'ye kendi çocukları bile güvenmiyorlar. Şimdi bunun sebeplerini kabaca anlatmaya çalışacağım hızlıca, fazla sıkmadan sizi. Arkadaşlar birinci konu Suriye konusu. Suriye'de Kürt devleti kuruldu arkadaşlar. Geçmiş olsun artık. İstediğiniz hamaseti yapabilirsiniz. Hoşunuza gidip gitmemesi başka bir şey. Ben kurulsun ya da kurulmasından ziyade tespitte bulunuyorum. Düzenli orduları oluştu artık. Alay, tümen, işte bölük vesaire nizami ordu oluştu Suriye'nin kuzeyinde. Bu bölgeye sinek uçuramıyorsunuz. Amerika hava savunmasını sağlıyor ve artık bunun sonuna geldi. Yarın işte 2 gün sonra yapılacak Amerikan seçimlerini Kamala Harris'in kazanmasıyla birlikte burası hızlanacak. Dünkü haber bu Halep'in kuzeyinden İran askerleri çekiliyor. Burada Türkiye'nin bir operasyonu olacak muhtemelen. Suriye üçe bölünecek arkadaşlar. Suriye'de dinci bir devlet kurulacak ama Kürt devleti de kurulacak. Şimdi burada dinci devletten dolayı Tayyip Erdoğan oylarını artırabilir ama kurulacak Kürt devletinden dolayı daha fazla oy kaybedecek. Yani burada getiri götürü hesabı yapacağız ama zarar görecektir. Kürt devletinin oluşmasıyla birlikte ciddi zararlar görecektir. Buradan bir baskı görecek AK Parti. İkinci konu, AK Parti artık güven vermiyor. Siyasi olarak gidiyor olduğunu herkes görüyor. Oylar kilitlendi 28'e, 30'u geçemiyor. Dolayısıyla da bu saatten sonra AK Parti'ye kimse yatırım yapmayacaktır. Şehirlerdeki müteahhitler de yavaş yavaş CHP ya da yeniden Refah'a doğru kaymaya ya da MHP'ye doğru kaymaya başlayacaktır arkadaşlar. Böyle bir tehlikesi de var. Üçüncü ve en önemli konu arkadaşlar. Şimdi 2024 yılı bütçesini yaptılar. 13 milyar 13 trilyon lira.
Bunun 8-9 trilyonunu buldular fakat 4 trilyon açık arkadaşlar. 2 trilyonunu para basarak kapattılar. 2 trilyonu bunun açık. Bunu bu yıl için toplamaları mümkün değil. Gerçekleşmeyecek gibi. İşin kötü tarafı 2025 yılı bütçesi yapılacak. 2025 yılı bütçesini de en az 15 trilyon yapmak zorundalar. Peki bu 15 trilyonluk bütçenin parası nereden karşılanacak arkadaşlar? Şimdi şirketler küçülüyor, batan şirketler var, vergide dibine kadar topladılar. Bundan sonra vergi toplamada da zorlanacaklar. Ekonomi küçüldü, farkında değiller. Dolayısıyla da bunun için tek çare önümüzdeki yıl 3 trilyon lira basmak zorundalar. 2 trilyonluk da ilave vergi getirmek zorundalar arkadaşlar. Bu da çifte enflasyon demek. Hem vergi artışlarından kaynaklı hem de basacakları 3 trilyon liranın oluşturacağı enflasyonla birlikte önümüzdeki yıl enflasyon rakamlarının %70'lere doğru tekrar seyrettiğini göreceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi elektrikte zam yağmuru başladı. Belli bir kotayı aşağı çektiler. Şimdi faturalar iki katı gelmeye başlayacak. Doğalgazda önümüzdeki ay yine yeni bir zam daha yapılabilir. Mutlaka yapacaklardır. Dışında yeni vergilerle birlikte üretimin, sanayinin de etkileneceğini tahmin ediyorum. Şimdi geçen yıl 2024 yılında çok büyük bir bütçe yaptılar. 13 trilyon gibi, yani 1,5 trilyon açık öngörerek yaptılar. Deprem bölgesinde müteahhitlerin paraları bekliyor. Diyanet'in parası bitti. Milli Eğitim okulları temizletemiyor parasız. TSK'nın parasının bittiğini geçen hafta gördük o yeni satılan vergi üzerinden. Buralardan tamamlamaya çalışıyorlar ama zor arkadaşlar. Peki 2025'te ne olacak? Bu bütçeleri revize edecekler yukarıya doğru. Bu para nasıl toplanacak? Yani halkın üzerine çöktükçe çökecek AKP ve gidişini kendi kendine hızlandıracaktır. Yani böyle giderse halkın ciddi anlamda nefretini kazanıp oyları %20'lere kadar düşebilir. Bu durumda da tehlike, yani AK Partililere zulüm ederler arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve seçimleri de beklemezler. AK Parti'nin arkasındaki desteğin kaybolduğu görüldüğü an Türkiye'de darbe olacaktır arkadaşlar. Yoksa Erdoğan'ın keyfine bırakıldığında ülke talan ediliyor maalesef. Onun için hızlandıracaktır. AK Parti'yi iyi şeyler beklemiyor değerli arkadaşlar. Selamlar, saygılar.